Hayırlı cumalar hocam. Biraderim benimle konuşmuyor. Aa bak zekat sorusu geldi. Ben zekatımı onun çocuklarına vermek istiyorum.
Evet.
Zekat yerine geçer mi? Allah katında kabul olur mu? Ben biliyorum.
<laughs> Evet.
Birinci derecede akrabalara zekat olmuyor diye biliyorum. Bilmiyorum.
Değil, doğru değil.
Aa, anneye, babaya, kardeşe.
Evet, birinci derece akrabalara zekat olur.
Öyle mi?
Tabii tabii. Zaten şöyle daha da düzeltelim. Asıl zekat birinci derecede akraba olanlara olur. Kime olmaz? Bakmakla mükellef olduğunuz insanlara zekat olmaz.
Tamam, özür dilerim. Tamam.
Tamam.
Ben
Yani annenize babanıza zekat veremezsiniz. Niye? Var olanı paylaşmak zorundasın.
tamam.
Çocuğunuza, kızınıza, yani oğlunuza, kızınıza, torununuza zekat veremezsiniz. Niye?
Bak zorunda.
Onları o var olduğunuz sermayeyi mükellefsiniz.
Özür dilerim ben.
Ama yana doğru açılın. Teyzeniz, halanız, amcanız, dayınız ve onların çocukları.
Kardeşiniz peki?
Kardeş tabii. En önemlisi kardeş zaten. En yakında kardeşinize zekat verirsiniz. Vermeniz gerekir. Çünkü onu bakmakla mükellef değilsiniz. Şöyle söyleyelim, soruyu şöyle düzeltelim. Vermek istiyorum, zekat yerine geçer mi değil. Zekatın en makbul olanı budur.
Tamam.
İkincisi bir makbuliyet daha var. Bu arkadaşıma ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir soru gönderdiği için. Birincisi zekatını vermek istiyor. İkincisi yakınına vermek istiyor. İki tane fazilet oldu şimdi. Bir, zekat vermek istiyor. İyi bir Müslüman, iyi bir mümin. Namazına düşkün olduğu kadar zekatına da düşkün değilse bir Müslüman, iyi Müslüman değil.
Hı hı.
Namazına düşkün olduğu kadar en az zekatına da düşkün olması gerekir. İyi Müslüman olmak için. Çünkü Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz halifeliği döneminde bir kabile zekat vermeyi şey yaptı. Zekat vermek istemedi ve onların üzerine bir ordu gönderdi, bir seriye gönderdi. Hazreti Ömer çok sert olmuyor mu dedi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e. O da dedi ki Allah'a yemin olsun ki her kim namazla zekatı birbirinden ayırırsa ona savaş ilan ederim ben dedi. Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh. Onun için iyi mümin, iyi Müslüman efendim namazına düşkün olduğu kadar, ihtimam ettiği kadar en az zekatına da ihtimam eden kişidir. Hele hele şu Ramazan günlerinde. Birincisi çok kaliteli bir Müslüman. Zekatını vermek istiyor. İki, yakınına vermek istiyor. Yakınlarına vermek istiyor. Bu çok önemli. Yakınımızda muhtaç insanlar dururken uzağa gidersek yanlış yaparız. Üç, dargın olduğu bir kardeşinin çocuklarına vermek istiyor. Enfes.
Değil mi?
Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir müminin yapmış olduğu sadakalar içerisinde en hayırlı sadaka, en güzel sadaka kendisiyle dargın olduğu akrabasına vermiş olduğu sadakadır. Akrabasına yapmış olduğu yardımdır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Bunu hep söylüyorsun.
Evet, bunu hep söylüyorum, altını çiziyorum. Dolayısıyla tebrik edelim, teşekkür edelim. Efendim dargın olduğu efendim kardeşinin çocuklarına vermek istiyor, zekat vermek istiyor ve yakınına vermek istiyor. Harika.